Ama çok fazla sarsılıyor. Güzel güzel. Şu an için iyi gidiyoruz. Lütfen devrilme kardeş. Lütfen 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 lütfen. Hadi bakalım. Aracımız yemedi. O yüzden ne yapıyoruz? Geri geri gidiyoruz. Ve hepsini deviriyoruz. <laughs> Hepinize selamlar dostlar. Bugün Drive Simulator 2020'nin Extreme serisini birlikte oynayacağız dostlar. Görmüş olduğunuz üzere bir tane 4x4 aracımız var. Yük taşıyoruz. Böyle zorlu parkurlardan birlikte geçmeye çalışacağız. Eğer dostlar siz de bu tarzda oyunları seviyorsanız lütfen bana destek olmak adına bu videoma like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Haydi bakalım. Şimdi serimiz başlasın arkadaşlar. Şu anda ilk bölümden başlıyoruz. Bakalım devirmeden parkuru tamamlamaya çalışacağız dostlar. Umarım öyle olur. Sirenimizi açtık. Böyle kameramızı da değiştirebiliyoruz görmüş olduğunuz üzere. Oyun bayağı eğlenceli. Ben seviyorum. Evet, düşürmeden gitmemiz lazım. O yüzden çok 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 dikkatli olmamız lazım dostlar. Evet, şu an çok kötü oldu. Şu an sıkıştık dostlar, sıkıştık. Hızlı hızlı geçmem lazım. Hızlı hızlı. Son anda. Gerçekten zor geçtik ya. O esnada ekrana bile bakamadım. Güzel. İlk bölüm güzeldi. Şimdi geldi 38. bölüm. Ekstrem'de ikinci bölümümüzdeyiz. Dostlar hadi bakalım. Gitgide zorlaşıyor bölümler. Umarım halledeceğiz. Güzel. Çok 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 dikkatli olmam lazım. Tabi durmamam da lazım. Durursam araba tekrar kalkmayacak bence. Bence harika geçtik. Buradan da aşağıya ineceğiz. Hadi bakalım. Yavaş yavaş inersek sıkıntımız yok.
Evet, burada biraz dikkatli olmam lazım. Yapıyoruz bu işi be. Burada ne oldu? Bir dakika, burada sanki biraz çapraz mı çıkmam gerekiyor? Evet, sanırım öyle olması gerekiyor. Biraz zorladı bizi. Biraz zorladı. Ama zorlayacak da bir yer yok ki. Bir şey yok gibi ya. Böyle çapraz çıkarsak sanki çıkacağız. Evet dostlar, güzel. Harikayız be. İkinci bölüm de tamam. Sıra geldi üçüncü bölümümüze. Ve şu anda aracımızın arkasına ek bir tane daha, hatta iki tane daha fıçı eklemiş arkadaşlar. Onları da götüreceğiz. Bu biraz daha zorlu olacak gibi sanki. Hadi bakalım, umarım yaparız. Evet, bayağı bir zorlu olacak dostlar. Ama bölüm de herhalde ona göre ayarlanmıştır ya. Zannetmiyorum devrileceğini. Ama çok fazla sarsılıyor. Güzel güzel. Şu an için iyi gidiyoruz. Lütfen devrilme kardeş. Lütfen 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 lütfen. Hadi bakalım. Aracımız yemedi. O yüzden ne yapıyoruz? Geri geri gidiyoruz. Ve hepsini deviriyoruz. <laughs> Evet. Orada çok yavaş çıktım arkadaşlar. Biraz daha hızlı gitmem gerekiyor. Çok dikkatli de olmamız gerekiyor aynı zamanda. Çünkü en ufak şeyde devrilebiliyor dostlar. Biraz bu parkurda şöyle yavaş gidelim başlangıçta. O dediğimiz yerde de hızlanırsak bence hallolacak arkadaşlar. Evet, çünkü her an düşecekmiş gibi. Yapma be. Bir tanesi düşünce yine şey olmuyormuş. Güzel. Bir tanesi daha düştü. Abi ya şu an çok kötü olduk. Şu an çok kötü durumdayız dostlar. Evet, hallettik. Hadi yavaş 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 abi. Çok yavaş. Güzel. Çok az kaldı dostlar. Evet, şimdi burayı da sağ salim atlatırsak.
Hadi. Yavaş. Devrilme güzel kardeşim. Ne olur devrilme. Ne olur devrilme. Evet. Şu anda sen 4x4'sün ya. Burayı nasıl çıkamazsın abi? Yavaş, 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 yavaş. Güzel. İyi. İki tane fire verdik ama bence iyiydik dostlar. Evet, sıra geldi serimizin 4. bölümüne dostlar. Hadi bakalım. Şimdi toplamda kaç bölüm varmış? 7 bölüm varmış. Satın aldık. Ve başlıyoruz. Bu kez kamyonla çıkıyoruz dostlar. İyi. Gayet iyi. Sanki böyle daha rahat olacakmış gibi bir hava var ama umarım öyle olur. Evet, bence bu oyuna ayrı bir tat katmış. Keşke bu seriyi artırsalardı ya. Evet, evet. Çok güzel, çıkamadık. Şimdi şöyle biraz daha hızımızı alırsak. İşte aynen böyle be. Güzel. Burada yavaş olursak daha iyi olacak. Evet. İyi. Az önceki parkurla aynıymış. Sadece kamyonla gidiyoruz bu seride. Evet. Harikayız be. Yapıyoruz bu işi abi. Arkadaşlar eğer oyunu sevdiyseniz lütfen videoma hem like hem yorum yazmayı unutmuyorsunuz. Sıra geldi 5. bölüme. Parkur bu arada biraz zorlayıcı gözüküyor. Umarım hallederiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi sakin olmamız lazım. Öncelikle şu ışıklarımızı açalım. Sonra yavaş yavaş çıkmaya çalışalım. Kamyon biraz daha güçlü olduğu için mesela sanki daha rahat oluyor dostlar. Ne diyorsunuz? Güzel. Aslında çok da zor değilmiş de bölüm hatalı mı desek? Evet, bölüm hatalı. Bölüm hatalı dostlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Nasıl yapacağız dostlar? O zaman şöyle yapabilir miyiz? Şimdi ben şuradan gitmeye çalışsam. Madem hatalısın, ben şöyle geçsem. Evet. Gayet iyi olur. Şöyle bakalım. Şimdi hatalıysa burası da hatalıdır. Aynen dediğim gibi. Niye böyle bir şey oldu? Anlamış değilim ama biraz düşününce hallettik dostlar. Güzel. Benim için daha kolay oldu. Harikayız be. 5. bölümü de başarıyla tamamladık arkadaşlar. Gel gelelim 6. bölüme. Sıra 6. bölümde dostlar ve son bölümümüzde açıyoruz. Son bölümde serimize devam ediyoruz dostlar. Bakalım bunda hata var mı? Herhalde hata yoktur ya. Umarım olmaz dostlar. Hadi ya, lütfen hata olmasın. Evet dostlar, yine hata var. Ne yapacağız yine? Yine aynı şekilde taktik uygulayacağız. Aynı şekilde taktikle gideceğiz arkadaşlar. Niye geçemedik biz buradan? Şöyle biraz daha geniş almam lazım sanırım. Aynen öyle. Buradan geçebiliriz. Umarım geçeriz dostlar. Evet, çok güzel. Ne diyorsunuz, geçebilecek miyiz? Umarım devirmeyiz ya. Yaparız yaparız. Çok az kaldı. Güzel. Geçtik geçtik. Ama yalnız parkur bozuk olmasaydı bence çok güzel olurmuş sanki. Öyle düşünüyorum.
Evet, bu iş bu kadar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Drive Simulator 2020'nin bu bölümünde de sona geliyoruz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarzda içerikler için lütfen hem videoma hem yorum yazmayı hem de like atmayı kesinlikle unutmuyorsunuz dostlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.